C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dün sosyal medya hesabında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan randevu istediğini ancak vermediklerini duyurarak yarın saat on üçte görüşmek üzere mesajını paylaştı. Bugün bakanlığa giden ana muhalefet lideri içeri alınmadı.
Bir haksızlık, bir hukuksuzluk varsa, bir kişinin hakkı gasp ediliyorsa ve bu gasp edilme sarayın talimatıyla yapılıyorsa buna karşı çıkmak benim en doğal ve en insani görevimdir. Nerede kul hakkı yeniyorsa, nerede torpil oluyorsa, nerede adam kayırmacılık oluyorsa buna karşı çıkmak benim boynumun borcudur.
Randevu istedi, alamayınca kapıya dayandı. Milli Eğitim Bakanlığı'na giden Kemal Kılıçdaroğlu içeri alınmadı.
K P S S sınavında seksen puan alan, doksan puan alan evlatlarımızın sözlü sınavlarda, mülakatlarda elendiğini duydum. Onlarla konuştum. Yazıktır, günahtır. Bu ülkeye, bu memlekete yazıktır, günahtır.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, kamu personeli seçme sınavında yüksek puan alıp mülakatlarda elenen öğretmen adaylarının durumunu görüşmek için randevu istedi. Randevu verilmemesine rağmen Milli Eğitim Bakanlığı yarın saat on üçte görüşmek üzere mesajıyla bakanlığa gideceğini duyurdu. Ve Ankara'da gözler bir anda o noktaya çevrildi.
Siz adaleti sağlamak zorundasınız. Öğretmen alacaksınız. Öğretmene haksızlık yapamazsınız. Böyle bir tabloya asla ve asla izin vermeyeceğiz.
Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Merkezi'nden yola çıktığı dakikalarda Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den de açıklama geldi. Kapılarının herkese açık olduğunu söyleyen Özer, kamuoyunu yanlış yönlendirerek maksadını aşan, emrivaki şekilde yapılacak görüşme talebini karşılamamız beklenmesin dedi.
Sarayın talimatıyla iş yapanlar, onları ben muhatap almam. Benim muhatabım, benim hedefim sarayda oturup haksızlık yapan kişilerle hesaplaşmaktır.
Milli Eğitim Bakanlığı'na gelen C H P lideri randevusu olmadığı gerekçesiyle binaya alınmadı. Kapı önünde açıklama yapan Kılıçdaroğlu öfkeliydi. Danıştay kararlarına uyulmuyor dedi.
Daha düne kadar mülakatlarda artı üç, eksi üç aralığında puan verilecektir şeklindeki uygulama neden terk edildi? Kimin talimatıyla terk edildi? Büyük haksızlık var. Evlatlarımıza haksızlık var. Bir anne babanın evladını üniversiteye nasıl hazırladığını, sınavlara nasıl hazırladığını bilmeyenimiz var mı?
Milli Eğitim Bakanlığı'nın siyasileştiğini öne süren Kılıçdaroğlu, bakanlık bürokratlarına seslendi.
Haksızlık yapanlarla nasıl hesaplaşacağımızı görecekler. Dürüst bürokratlar başımın üstüne. Onlara daha önce de söyledim. Haksızlıkların altına imza atmayın. Mesafeli durun diye söyledim. Bunu her yerde, her ortamda söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır.